Avuç avuç içtiğimiz sevda pınarları olsun şahidimiz. Biz yaşadıkça bozulmasın asla ve asla ahdimiz. Nefsin şeytani heves ve arzularından korusun bizleri, yeri ve göğü yaradan sahibimiz. El ele, kol kola dolaştığımız sevda ormanları olsun şahidimiz. En fırtınalı anlarda bile aşkın deryasında yol alsın gemimiz. Kim ne derse desin, umurumuzda olmasın. Mutlulukların en alasıyla dolsun gündüz ile gecemiz. Aşk ve şevkle yürüdüğümüz aşkın patika yolları olsun şahidimiz. En ihlaslı sevgi ve muhabbetlerle dolsun sevdalı yufka gönüllerimiz. Sayılı ömür miadımız daha tükenmeden büyüdükçe büyüsün can sularını birlikte verdiğimiz sevgi çiçeklerimiz. Birlikte söylediğimiz en dertli sevda türküleri olsun şahidimiz. Aşk ve sevdayla bakmasın başkalarına sevda sürmeli gözlerimiz. Kirlenmesin gönül defterimizin bembeyaz sayfaları. Kesik uçlu kalemlerle yazılsın birbirimize olan sevgi ve muhabbetimiz. Bir türlü unutamadığımız en manidar sevinç ve neşelerimiz olsun şahidimiz. Kurumaya yüz tutmuş gönül tarlalarımızı sulasın gürül gürül visallerimiz. Firakların hiçbiri yaşanmasın diye canı gönülden yapılsın sık sık seherlerde dua ve niyazlarımız. Kumrular misali koklaşmamız ve sevda sohbetlerimiz olsun şahidimiz. Yazıldıkça yazılsın Allah rızası için yaptığımız rahmani güzelliklerimiz. Bizi cennetlik eder inşallah. Aşk ve sevdamız dumura uğramasın diye döktüğümüz helal alın terlerimiz.
Dökülen firak gözyaşları ile visallerin sürurları olsun şahidimiz. Solmasın gönül vazomuzdaki yedi veren rengarenk Muhammedi güllerimiz. Aşk ve şevkle şakıdıkça şakısın bu nadide sevdamızı. Yorgunluklarımızı gidersin gül sevdalı bülbüllerimiz. Şipşirin uykularımız ve soframızdaki helal taamlarımız olsun şahidimiz. Af olsun bir an evvel nedamet duyduğumuz her türlü günahlarımız. Azrail aleyhisselam geldiğinde emanetini almaya hazırlıklı olalım. Olmasın asla ve kat'a hiç korkumuz. Bu güzel şiir 7 Ocak 2021 tarihinde İbrahim Halil Demir tarafından kaleme alınmıştır.